Merhaba arkadaşlar, bugün Razer Kraken Pro versiyon ikiyi tanıtacağım. Razer Kraken'in ikinci versiyonu ancak versiyon bir ile farkı olduğunu düşünmüyorum. Kutusu sert kartondan yapılmış, tutma yeri kumaş gibi malzemeden yapılmış, gayet kaliteli bir kutusu var. Kutuyu açınca orijinal belgesi, kullanım kılavuzu ve stickerlardan oluşuyor. İçerisinden masaüstü bilgisayarlar için bir dişi iki erkek ucu ayıran kablo çıkıyor. Buradan ses kısıp açabilme ve mikrofon sessize alma tuşu bulunuyor. Kafaya oturan kısım ve pedler gayet yumuşaklar. Kulak pedleri yerlerinden kolaylıkla sökülebiliyor. Mikrofon elastik ve içeriye girip çıkabiliyor. Bu da bizi rahatsız etmemiş oluyor.
Kulaklığımız kulağımızda görünüşünü de göstermek istedim. Bu şekilde çekerek ayarlanabiliyor ve ayarda bozulma kesinlikle olmuyor. Yumuşaklığını bu şekilde gösterebilirim. Sünger yumuşaklığı gayet güzel. Ses kesme şeyi gayet ideal. Kafayı kavraması tamamen gayet iyi şekilde kavrayabiliyor. Kulağa tam olarak oturuyor. Tam olarak çevriliyor. Mikrofonumuz bu şekilde. Uzama seviyesi. Tamamen dönebiliyor. Tamamen elastik bir şekilde yapılmış. Görünüş ise bu şekilde. Şimdi ise mikrofonumuzun ses kaydına geçelim.
Şu anda bu ses kaydını bilgisayarımın hemen yanında gürültü üzerinde veriyorum. E, gürültüleri cızırdama olarak veriyor ama rahatsız etmiyor ve sesim gayet anlaşılır bir şekilde çıkabiliyor. Özellikle bir oyuncu kulaklığına göre gayet güzel ses verebiliyor. E, mikrofonun da oynaması sayesinde rahatsız da etmemiş oluyor. E, aynı zamanda bu kulaklığı bir süredir kullanıyorum ve Discord'da olsun, oyunlarda olsun bir şikayet, bir sıkıntı görmedim. Ses kaydı gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Tabii yorum sizlerin. Ee, bir sonraki videoda, bir sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.